Haşid Şabi Kurulu Başkanı Falih Feyyaz'ın Haşid Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı'nın lağvedilmesi ve Doğu Dicle Operasyonlar Komutanlığı'na bağlanması ile ilgili çıkardığı karara öfkeli olan Türkmenler tepki gösterdi. Kerkük'e bağlı Dakuk ilçesinde Türkmen boyları karara karşı protesto gösterisi düzenledi. Protestocular, Haşid Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı'nın lağvedilmesi ve Doğu Dicle Operasyonlar Komutanlığı'na bağlanması kararını reddettiklerini ifade eden pankartları açtı. Protestocular, Türkmen vatandaşları adına okunan bildiride kararın planlanmadan alındığını bildirdi.
نحن أبناء قضاء داقوق من كل عشائر التركمان الموجودة في قضاء.
Biz Dakuk ilçesindeki Türkmen boylarına mensup kişileriz. Türkmenlerin yaşadığı bu zor dönemde Haşid Şabi Kurulu Başkanı Falih El Feyyaz'ın Haşid Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı Türkmen gücünün lağvedilmesi ve Doğu Dicle Operasyonlar Komutanlığı'na bağlanması ile ilgili aldığı kararı şaşkınlıkla karşıladık. Bu karar planlanmadan bir de Kerkük, Tuzhurmatı, Taze Hurmatı, Dakuk ve Beşir'deki Türkmenlerin durumu göz önünde bulundurulmadan alınmış bir karardır.
Dakuk ilçesindeki Türkmen boylarından oluşan protestocular, kararın iptal edilmesi için Yüksek Dini Merci ve Başbakan Muhammed Şia Sudani'ye acil müdahale etme çağrısında bulundu.
وإننا كشعب تركماني ندعو ونناشد.
Biz Türkmen halkı olarak Yüksek Dini Merci ile Silahlı Kuvvetler Başkomutanı ve Başbakan Muhammed Şia Sudani, Haşid Şabi Kurulu Başkanı Falih El Feyyaz'ın Haşid Şabi Kuzey Bölge Komutanlığı Türkmen gücünün lağvedilmesi ve Doğu Dicle Operasyonlar Komutanlığı'na bağlanması ile ilgili alınan kararın iptal edilmesi için acil müdahale çağrısında bulunuyoruz. Irak topraklarını kanıyla savunan Türkmen gücü onursal bir özgeçmişe sahiptir. Türkmen Haşid gücü, Kerkük, Taze Hurmatı, Tuz Hurmatı ve Dakuk ve Beşir bölgelerini savundu. Irak Anayasası'na göre biz Türkmenler Irak'ın 3. ana etnik grubuyuz.